İyi bir kaliteci ve iyi bir aşçıyım aynı zamanda. Şimdi arkadaşlar et şiş yapacağım kızlara. Malzeme içi hazırladım. Bu dolapta iki gün boyunca duracak. İçinde e, bize özel, Mardin'e özel baharatlar var. Daha sonra bu iki gün durduktan sonra dolapta çöp şişe alıp dizeceğim. Böyle bayağı bir yoğuracağım ben bu eti. Tamamen karışması için baharatta. Ee, İlkay bu yıl kurban videosu yok mu de- dediniz. Ben de tabii ki her zamanki gibi kurban ve et bensiz olur mu? Düşünülür mü? Düşünülmez. Ee, kızlara özel yemeklerini hazırlıyorum. Bir taraftan kıyma, bir taraftan kuşbaşı. Yani Allah'a bin şükür olsun. Evet arkadaşlar, bu hazır. Ben bunu şimdi e, streçleyeceğim, dolaba koyacağım. Dolapta iki gün boyunca bekleyecek. Yumuşayacak bayağı bir. Ama yani tatmanızı isterim. İsterim. Mükemmel ötesi bir tarif oluyor. Değil mi Bediye?
Evet. <laughs>
Görüşürüz. İyi bayramlar.